E Yaklaşım ayın sesli makalesi sizlerle. Makale ile ilgili Yaklaşım web sitesinden sorularınızı sorabilir ya da güncel bilgileri öğrenmek için yaklaşım nokta com ve Yaklaşım sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz.
Makale başlığı, İşyerlerinde yapılan normal ve diğer çalışma şekilleri ile ödenecek fazla mesai ücretleri. Yazar, Sosyal Güvenlik Müşaviri Ahmet Ağar. Ev Yaklaşım, Haziran iki bin yirmi iki sayı, üç yüz elli dört. Giriş. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre, işyerlerinde çalışma sürelerine ilişkin usul ve esaslara yer verilmiş olup, yapılacak bu çalışmaların uygulama şekilleri ise, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından çıkarılmış olan fazla çalışma ve fazla sürelerle çalışma yönetmeliğinde düzenlenmiştir. İşyerlerinde yapılan normal çalışma süreleri, fazla çalışma ve fazla sürelerle yapılan çalışmalar ile gece çalışma şekillerinin usul ve esasları ile fazla çalışmalarda ödenmesi gereken mesai ücretlerinin nasıl hesaplanacağı, bu makalenin konusu olacaktır. Haftalık normal çalışma süresi. İş Kanunu'na göre, işyerinde çalışma süresi haftada en çok kırk beş saattir. Aksi kararlaştırılmamışsa bu süre, işyerlerinde haftanın çalışılan günlerine bölünerek uygulanır. Yeraltı maden işyerlerinde çalışan işçilerin çalışma süresi, günde en çok yedi virgül beş saat, haftada en çok otuz yedi virgül beş olarak belirlenmiştir. Tarafların anlaşması ile haftalık normal çalışma süresi, işyerlerinde haftanın çalışılan günlerine, günde on bir saati aşmamak kaydıyla farklı şekilde dağıtılabilir. Bu halde, iki aylık süre içinde işçinin haftalık ortalama çalışma süresi, normal haftalık çalışma süresini aşamaz. Denkleştirme süresi toplu iş sözleşmeleri ile dört aya kadar artırılabilir. Turizm sektöründe dört aylık süre içinde işçinin haftalık ortalama çalışma süresi, normal haftalık çalışma süresini aşamaz. İş Kanunu'nda yer alan, çalışma sürelerine ilişkin düzenleme ile iki ayrı şekilde çalışma imkanı bulunmaktadır. Bunlardan birisi, tarafların anlaşması kaydıyla, haftalık normal çalışma süresinin haftanın çalışılan günlerine değişik şekilde dağıtılabilmesidir. Bir diğeri ise, yine tarafların anlaşması ile denkleştirme süresi içinde, haftalık ortalama çalışma süresini aşmadan, işlerin yoğun olduğu veya bir zorunluluğun ortaya çıkması durumunda bazı haftalarda çalışma süresinin normal süresinin üstüne çıkarılabilmesidir. İşyerlerinde gerektiği zaman bu şekilde esnek çalışma konusundaki anlaşma, iş sözleşmeleriyle işçilerin onaylarının alınması suretiyle olabileceği gibi, İşverence hazırlanan iç yönetmelik veya personel yönetmeliği gibi düzenlemelerin işçiler tarafından kabul edilmesi şeklinde veya toplu iş sözleşmesinin yapıldığı işyerlerinde sözleşmeye konulan bir hükümle de mümkün olabilir. Çalışma süresinden sayılan haller. Bilindiği gibi, normal çalışma süreleri, işçinin işte çalışarak geçirdiği sürelerdir.
İş Kanunu'na göre, aşağıda belirtilen hallerde, işçinin işyerinde çalışmadığı sürelerde günlük çalışma süresinden sayılmaktadır. Buna göre, işçilerin işveren tarafından işyerlerinden başka bir yerde çalıştırılmak üzere gönderilmeleri halinde yolda geçen süreler. Ki işçinin işinde ve her an iş görmeye hazır bir halde bulunmakla beraber çalıştırılmaksızın ve çıkacak işi bekleyerek boşta geçirdiği süreler. İşçinin işveren tarafından başka bir yere gönderilmesi veya işveren evinde veya bürosunda yahut işverenle ilgili herhangi bir yerde meşgul edilmesi suretiyle asıl işini yapmaksızın geçirdiği süreler. Ve çocuk emziren kadın işçilerin çocuklarına süt vermeleri için belirtilecek süreler. Bir, işçilerin yerleşim yerlerinden uzak bir mesafede bulunan işyerlerine hep birlikte getirilip götürülmeleri gereken her türlü işlerde bunların toplu ve düzenli bir şekilde götürülüp getirilmeleri esnasında yolda geçen süreler. İşçinin günlük çalışma süresinden sayılmaktadır. Fazla çalışma ve fazla sürelerle çalışma. Ülkenin genel yararları yahut işin niteliği veya üretimin artırılması gibi nedenlerle işyerinde fazla çalışma yapılabilir. Fazla çalışma, haftalık kırk beş saati aşan çalışmalardır. Çalışma süresine ilişkin altmış üçüncü madde hükmüne göre denkleştirme esasının uygulandığı hallerde, işçinin haftalık ortalama çalışma süresi, normal haftalık iş süresini aşmamak koşulu ile bazı haftalarda toplam kırk beş saati aşsa dahi bu çalışmalar fazla çalışma sayılmaz. Haftalık çalışma süresinin sözleşmelerle kırk beş saatin altında belirlendiği durumlarda yukarıda belirtilen esaslar dahilinde ortalama haftalık çalışma süresini aşan ve kırk beş saate kadar yapılan çalışmalar fazla sürelerle çalışmalardır. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun kırk birinci maddesi ve bu maddeye istinaden çıkarılan fazla çalışma ve fazla sürelerle çalışma yönetmeliğinin dokuzuncu maddesi hükmü uyarınca, işyerinde fazla çalışma yaptırmak için işçinin yazılı onayının alınması gerekir. İşyerinde fazla çalışma yaptırma ihtiyacı olan işverence bu onay her yıl başında işçilerden yazılı olarak alınması ve işçilerin özlük dosyalarında saklanması gerekli ve zorunludur. Ayrıca işveren, fazla çalışma ve fazla sürelerle çalışma yaptırdığı işçilerin bu çalışma saatlerini gösteren bir belge düzenleyerek, imzalı bir nüshasının işçinin özlük dosyasında saklamak zorundadır. İşçiden yazılı onay alınmadan fazla çalıştırma yapılması durumunda, İş Kanunu'nun yüz iki C maddesine göre her bir işçi için dört yüz elli Türk Lirası İ P S'ye muhatap olunacaktır. Ancak, zorunlu nedenlerle veya olağanüstü durumlarda yapılan fazla çalışma ve fazla sürelerle çalışma için işçiden onay alınmasına gerek yoktur. Ülkenin genel yararları yahut işin niteliği veya üretimin artırılması gibi nedenlerle işyerinde fazla çalışma yapılabilir. Fazla çalışma süresinin toplamı bir yılda iki yüz yetmiş saatten fazla olamaz. İş Kanunu'na göre fazla mesai ücreti.
İş Kanunu'na göre, işçinin haftalık normal çalışma süresi en çok kırk beş saat olarak belirlenmiştir. Ancak, ülkenin genel yararları yahut işin niteliği veya üretimin artırılması gibi nedenlerle işyerinde fazla çalışma yapılabilir. Fazla çalışma, haftalık kırk beş saati aşan çalışmalardır. altmış üçüncü maddeye göre denkleştirme uygulandığı hallerde, işçinin haftalık ortalama çalışma süresi, normal haftalık iş süresini aşmamak koşulu ile bazı haftalarda toplam kırk beş saati aşsa dahi bu çalışmalar fazla çalışma sayılmaz. Buna göre, haftada kırk beş saatten fazla yapılan her bir saat fazla çalışma için verilecek ücret, işçinin normal çalışma ücretinin saat başına düşen miktarın yüzde ellisi oranında artırılması suretiyle ödenir. Haftalık çalışma süresinin sözleşmelerle kırk beş saatin altında belirlendiği durumlarla, yukarıda belirlenen esaslar dahilinde uygulamanın ortalama haftalık çalışma süresini aşan ve kırk beş saate kadar yapılan çalışmalar fazla sürelerle yapılan çalışmalardır. Fazla sürelerle yapılan çalışmalarda her bir fazla çalışma için verilecek ücret, İşçinin normal çalışma ücretinin saat başına düşen miktarının yüzde yirmi beşi oranında artırılması suretiyle ödenir. Fazla çalışma sürelerinin hesabında yarım saatten az olan süreler yarım saat, yarım saati aşan süreler ise bir saat sayılır. Fazla çalışma süresinin toplamı bir yılda iki yüz yetmiş saatten fazla olamayacaktır. İşçi isterse, fazla mesaisine karşılık olarak izin kullanabilir. Fazla çalışma yapan işçi, isterse işverene yazılı olarak başvurmak şartıyla, bu çalışmalar karşılığı zamlı ücret yerine, fazla çalıştığı her saat karşılığında bir saat otuz dakikayı, fazla sürelerle çalıştığı her saat karşılığında ise, bir saat on beş dakikayı serbest zaman olarak kullanabilir. İşçi hak ettiği serbest zamanı, altı ay zarfında işverene önceden yazılı olarak bildirmesi şartıyla ve işverenin, işin veya işyerinin gereklerine uygun olarak belirlediği tarihten itibaren iş günleri içerisinde aralıksız ve ücretinde bir kesinti olmadan kullanabilir. Gece çalışmasında yedi nokta beş saati aşan çalışmalar. Çalışma hayatında gece, en geç saat yirmi sıfır sıfırda başlayarak en erken saat sıfır altı sıfır sıfıra kadar geçen ve her halde en fazla on bir saat süren dönemdir. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun altmış dokuzuncu maddesi gereğince işçilerin gece çalışmaları yedi virgül beş saati geçemez. Ancak, turizm, özel güvenlik ve sağlık hizmeti yürütülen işlerde işçinin yazılı onayının alınması şartıyla yedi virgül beş saatin üzerinde gece çalışması yapılabilir. Gece çalışmaları açısından yedi virgül beş saat bir üst sınırdır. yedi virgül beş saati geçen gece çalışmaları haftalık çalışma süresinin kırk beş saati aşıp aşmadığına bakılmaksızın fazla çalışma sayılmaktadır. Yargıtay dokuzuncu Hukuk Dairesi yirmi dört Mayıs iki bin on bir tarih ve iki bin on bir iki dört iki üç altı K, iki bin on bir bir beş bir dört iki sayılı kararında işçilerin gece çalışmaları günde yedi virgül beş saati geçemez. Bu halde günlük çalışmanın, dolayısıyla fazla çalışmanın bir sınırını oluşturur.
Gece çalışmaları yönünden haftalık kırk beş saat olan yasal çalışma sınırı aşılmamış olsa da gece çalışmasında yedi virgül beş saate aşan çalışmalar için fazla çalışma ücreti ödenmelidir, diyerek duruma açıklık getirmiştir. Sonuç: dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'na göre, işyerinde çalışma süresi haftada en çok kırk beş saattir. Aksi kararlaştırılmamışsa bu süre, işyerlerinde haftanın çalışılan günlerine bölünerek uygulanır. Haftada kırk beş saatten fazla yapılan çalışma, fazla çalışma olarak değerlendirilir. Yapılacak her bir saat fazla çalışma için verilecek ücret, işçinin normal çalışma ücretinin saat başına düşen miktarın yüzde ellisi oranında artırılması suretiyle ödenir. Tarafların anlaşması ile haftalık normal çalışma süresi, işyerlerinde haftanın çalışılan günlerine, günde on bir saati aşmamak kaydıyla farklı şekilde dağıtılabilir. Bu halde, iki aylık süre içinde işçinin haftalık ortalama çalışma süresi, normal haftalık çalışma süresini aşamaz. Ülkenin genel yararları yahut işin niteliği veya üretimin artırılması gibi nedenlerle işyerinde fazla çalışma yapılabilir. Fazla çalışma süresinin toplamı bir yılda iki yüz yetmiş saatten fazla olamaz. dört. İşyerinde fazla çalışma yaptırmak için işçinin yazılı onayının alınması gerekir. İşyerinde fazla çalışma yaptırma ihtiyacı olan işverence bu onay her yıl başında işçilerden yazılı olarak alınması ve işçilerin özlük dosyalarında saklanması gerekli ve zorunludur. Tüm çalışanlara ve işverenlere sağlıklı ve başarılı çalışmalar dileğiyle.
Tüm Yaklaşım makalelerine yaklaşım nokta com adresi üzerinden erişebilir. Yaklaşım Dergi, Yaklaşım Mevzuat, Yaklaşım Danıştay Kararları aboneliklerine ve daha fazlasına sahip olabilirsiniz.